Merhabalar. Türkiye Bilişim Vakfı için Türkiye Bilişim Vakfı'nın YouTube kanalında vakfımızın yönetim kurulu üyeleriyle, akademisyenlerle, ekosistem paydaşlarımızın dostlarıyla bir araya geliyoruz. Ve vakfın kuruluşunun üzerinden otuz yıl geçen bugünlerde geleceğe doğru yarının denklemini çözmek üzere bu dostlarla kafa patlatıyoruz. Onların görüşlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Ee, yani bütün problemi ya da bu denklemin sonuçlarını çözeceğiz diye bir iddiamız yok. Ama zaten kendi aramızda yaptığımız sohbetleri bu vesileyle sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Şimdi bugün Türkiye Bilişim Vakfı Yönetim Kurulu üyesi sevgili Murat Alsan, yani bizim için öncelikli title'ı o.
Sağ.
Aynı zamanda çok güçlü bir profesyonel title'ı da var. K P M G Türkiye'nin de başkanı. Sevgili Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk Çağdaş.
E, bu kısaca bahsettiğim format içerisinde biz konuklarımıza üç tane soru soruyoruz. E, ve işte birlikte bu soruların cevabını aramaya uğraşıyoruz. Tek bir doğru cevap yok. E, ama en azından fikirlerimizi bu vesileyle paylaşıyoruz. Şimdi geçen bölümlerde çoğunlukla sorularımızı sorup en sonuna da bu program konuklarının Türkiye Bilişim Vakfı ile tanışma hikayelerini dinlemek istiyorduk.
Peki.
Ama bugün hadi değişiklik yapalım. Yani senle Türkiye Bilişim Vakfı ile tanışma hikayenden başlayarak, ki öncesinde belki Murat Alsan'ı iki üç cümleyle de anlatırsan da iyi olur.
Tamam.
Ee, başlayalım.
Ee, yani ben nasıl kendimi nasıl özetleyeyim? Şöyle özetleyeyim. ODTÜ işletmeden mezun oldum. O kadar geriye gittim çünkü hayatım boyunca sadece K P M G'de çalıştım. Hani <laughs> fazla da söyleyecek bir şey yok.
Şuradan şuraya, şuradan şuraya.
<laughs> Evet, yani o yüzden ODTÜ'den mezun oldum. Hatta olmadan K P M G bana iş teklif etti. K P M G'de çalışmaya başladım. Ee, bizim bu global danışmanlık şirketlerinde biliyorsun en alt basamaktan başlıyorsun.
Evet.
İşte yıllar boyunca çalışmalarını yapıyorsun. Bir aşamada seni şirkete ortak ediyorlar. Bir aşamada da ortaklarım beni ülkenin başına seçti. on yıldır da K P M G Türkiye'nin ülke başkanıyım. Ee, çok sayıda sektörde çalıştım ama ağırlıklı bankacılık ve telekomünikasyon sektörlerinde çalıştım. Danışmanlık işleri, denetim işleri. Böyle bir kariyerim var. Ee, Türkiye Bilişim Vakfı'yla tanışmam dönem dönem üç beş yılda bir şöyle bir şeyim oluyor. Ee, nasıl diyeyim? Kapanıp okuma Hı. ihtiyacım oluyor. Ee, öncesinde de böyle bir konuyu merak ediyorum. Ya bir oturup şunu çalışayım falan diyorum. Bunlardan bir tanesi de blockchain'di. Ee, ve oturdum birkaç hafta. Ee, o sırada hani Türkiye'de ve dünyada bununla ilgili ne çıkmışsa okumaya çalıştım.
Bunu okurken de Türkiye Bilişim Vakfı ile tanıştım aslında. Çünkü bu herhalde bir beş altı yıl önceydi. Ee, Türkiye Bilişim Vakfı'nın Türkiye'de elle tutulur neredeyse e, tek çalışma üreten, tek entelektüel e, üretim yapan yer olduğunu fark ettim. Sonra da işte Bilişim Vakfı ile iletişim kurdum. Ee, sağ olsunlar onlar da beni, sizler diyeyim, e, çok iyi karşıladınız. Sonra bir çalışma grubunun başına geçtim. Ee, ve o çalışma grubuyla gerçekten e, hatırladıkça gurur duyuyorum. Çok güzel çalışmalar yaptık. Daha sonra da Faruk abiyle tanıştım bu süreçte. Ee, ve sonra da Faruk abinin de takdiriyle yönetim kurulu üyesi oldum. O zamandan beri de, o da herhalde iki yıldır, iki buçuk yıldır devam ediyor. O zamandan beri de e, güzel bir şekilde çalışıyoruz. Bu arada tabii ben şahsen bu çalışmaları yaptım. E, ama sen de hatırlayacaksın. Biz K P M G olarak da özellikle bu Dijital Avrupa e, kanadında birçok proje yaptık.
Tabii tabii.
E, onların da ülkemize katkısı olduğunu düşünüyorum.
Evet, K P M G tabii özellikle senin liderliğinde kurumsal olarak da büyük bir teşekkürü hak ediyor Türkiye Bilişim Vakfı nezdinde. Hakikaten bu anlattığın zaman tabii iki buçuk yılın ötesinde, zaman o kadar hızlı geçiyor ki sanki yeniymiş gibi geliyor ama çok uzun zamandır önemli katkılarını alıyoruz. İşbirliğimizin de uzun süre devam edeceğini düşünüyorum.
Biz de öyle düşünüyoruz.
Ee, çok teşekkür ederim. Şimdi geldik o zaman bu ısınma turundan sonra sorulara. Yarının denklemini çözmek adına ilk soruyu soruyorum. Bir süredir ulusal bir ekonomi kanalında rapor başlıklı programda önemli veriler paylaşıyor, öngörülerde bulunuyorsunuz. Takip ediyoruz hep beraber. Veriler bize geleceğin nasıl görüneceğini söylüyor ve sizce veriler artık geleceği de şekillendiriyor mu?
Ee, Çağdaş, evet, ben iki yıldır Ekotürk'te e, sevgili Ahu Orakçıoğlu ile birlikte e, rapor programını yapıyorum ve her programda da bir K P M G uzmanını davet ediyoruz.
Evet.
İşte bir K P M G raporunu. Çünkü biz e, sadece fikir söylemek yerine önce aslında bir veri seti sunmak istiyoruz. Bu açıdan da şanslıyız. Yani hem dünyada hem Türkiye'de profesyonel ekibimiz o kadar çok araştırma yapıyor ki her sektörde, her kırılımda, her ülkede, dolayısıyla büyük bir verinin üzerinde oturuyoruz.
Doğru.
E, programı da şöyle yapmaya çalışıyoruz. Önce o raporu ortaya koyuyoruz, veriyi ortaya koyuyoruz. Sonra da o işin, o konunun uzmanı arkadaşlarımız bu verileri değerlendiriyor. Ee, uzun süredir de dediğim gibi yapıyoruz ve orada da hani e, iyi bir etki ettiğimizi de düşünüyoruz. İçerik olarak iyi bir içerik yarattığımızı düşünüyoruz. E, bütün bu çalışmalar e, boyunca şunu görüyoruz. Gerçekten e, veri toplanması e, ciddi boyutlara geldi. Yani bunları söylememe bile gerek yok. E, ve yapay zeka da bu oyunun e, kurallarını değiştirdi.
Eskiden veri ile analitik konuşurken şimdi o veriyi alıp analitiği, arkasındaki çalışmaları, değerlendirmeleri, hatta çözümleri sunan, hatta hayata geçiren yepyeni bir teknoloji geldi. Biz bu süreçte şunu da gördük. Sadece veri toplanması bu işi çözmüyor. Çünkü yapay zekanın bir veriyi kullanabilmesi için o verinin bir nasıl diyeyim deseni olma, formatı olması gerekiyor. Yani e, hangi kırılımda bu veri toplanacak, bu verinin sahibi kim olacak, nasıl e, korunacak, nasıl kullanılacak vesaire. Burada yapay zekanın bu ihtiyacının geçmişte çok da düşünülmediğini anladık.
Hmm.
Ve e, teknik arkadaşlar öyle söylediği için söyleyeyim, kirli bir veri var elimizde.
Hmm.
Yani tam yapay zeka için uygun olmayan. Ee, tabii ki müşterilerimiz, piyasa, herkes yapay zeka kullanmak istiyor. Ama ne zaman oturup bunu konuşmaya başlasak veri problemi ortaya çıkıyor. Yani biriktirilmiş verinin yapay zeka için uygun olmadığı ortaya çıkıyor ve e, biz bizim uzmanlarımız yapay zekayı bir adım geriye alıp önce bu e, verinin yönetişimini e, hayata geçiriyor.
Hmm. Temizlemek bir manada yani o kirliliği.
Evet, yani o deseni istenen hale getirmek.
Evet.
E, şu an dünyada da e, ağırlıklı K P M G bu e, projeleri yapıyor. Ondan sonra yapay zeka kullanıma geçiyor gibi. E, ama bütün bu çalışmalar sırasında şunu net bir şekilde görüyoruz ki e, tüm alanlardaki, yani artık örnek vermeme gerek yok, tüm alanlardaki veri muazzam bir şekilde biriktiriliyor ve yapay zeka ile işleniyor. Dolayısıyla soruna cevap evet, geleceği veri şekillendiriyor.
Evet. Peki, e, bununla bağlantılı biraz da Türkiye'ye e, bakalım. E, Türkiye'yi üç kelimeyle tanıtmak istersen bu kapsamda nasıl kelimeler seçersin?
Türkiye'yi e, üç kelimeyle tanımlamam gerekirse e, birincisi dirençli, ikincisi dönüşen, üçüncüsü de umutlu demek isterim.
Güzel. Bu şeyini unutma. Muhtemelen programın sonunda bu bölümün tanıtımı için teaser'a alacağımız kısım bu olacak.
Peki, tamam.
Türkiye'yi bence tanıtmak açısından yani e, ve gerçekten geleceğe de daha iyi, daha pozitif duygularla bakabilmek açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Biz de vurgulayalım üzerine.
Tamam.
Son sorumuz yine yapay zeka. Yapay zekanın çok hızlı bir şekilde yaşamlarımızdaki ağırlığını artırdığı bir ortamda siz kendi verileriniz yani K P M G verilerine baktığınızda Türkiye'de yapay zeka alanında en güçlü sinyali hangi sektörden alıyorsunuz?
E, buna cevabım bankacılık ama istersen birkaç cümleyle oraya getirmek istiyorum.
Olur tabii.
Ee, biz her yıl global bir C E O survey yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu televizyon yayınımızda da geçtiğimiz haftalarda paylaştık. Ee, bu yayının bize verdiği birkaç, e, bu araştırmanın bize verdiği birkaç e, mesaj oldu bu yıl. Çok da yeni veriler. Eylül'de falan yapıldı bu çalışma. Şu, şunu soruyoruz mesela bütün dünyadaki bin üç yüzün üzerindeki global şirketlerin C E O'larına. Diyoruz ki yapay zeka ile ilgili yatırımlarınızın ne zaman geri döneceğini düşünüyorsunuz?
Hı.
Mesela geçen yıl buna cevap üç ila beş yıldı. Bu yılki cevabı söylüyorum sana. bir ila iki yıl. Yani inanılmaz bir şekilde yapay zeka konusundaki atılım devam ediyor. Tabii bunun bazı olumsuz tarafları da var. Söylememe gerek yok. Özellikle çevre, enerji vesaire ilgili konularda.
Doğru.
Ama burada ya diyebilirim ki e, dünyanın büyük şirketlerinin tamamı, bu da araştırmada sorulmuştu, e, yatırımlarının yüzde otuz civarını yapay zekaya. Bu korkunç bir rakam. Daha önce hiçbir konu bu kadar büyük yatırım çekmemişti.
Korkunç bir rakam. Böyle yer almadı, evet.
Böyle yatırım çekmemişti. Tabii bu yatırımı yapmamız için de paramız olması gerekiyor. Yani onu da kabul etmemiz lazım.
Doğru.
Buradan bağlanacağım. Yani Türkiye'de de e, ciddi yatırım yapılabilir sektörlerimizin başında e, bankacılık sektörümüz gelir. Bilirsin geçmişten beri hem insan kaynağına hem teknolojiye e, tüm ülkeyi dikkate aldığımızda en ciddi yatırımı yapan sektör bankacılık sektörü olmuştur.
Teknolojiye.
Dolayısıyla da elinde iyi bir insan kaynağı, göreceli olarak söylüyorum, iyi bir teknoloji, data var. E, ve bizim şu anda hani müşterilerimizden de yap, proje yaptığımız yerlerden de aldığımız izlenim şu an öncü olarak bankacılık sektörü gözüküyor.
Yani biz dün e, Yapay Zeka Türkiye platformumuzun yürütme kurulu toplantısını yaptık. Orada da bankaların, Türkiye'nin büyük bankalarının temsilcileri aynı zamanda bizim yürütme kurulumuzda yer aldıkları için böyle ayda bir bir araya geldiğimizde en yetkili ağızlardan bir genel durum değerlendirmesi dinleme fırsatı buluyoruz. E, sektör olarak gerçekten öyle. Yapay zeka yatırımları bakımından da öyle. Fakat şey, e, yani senin biraz önce söylediğin e, o geri dönüş zamanı ile ilgili e, sonuç biraz dikkatimi çekti. Çünkü bir de olayın diğer tarafı var. Onlar da diyorlar ki yani yapay zekaya yapılan yatırım, bırak öyle iki senede, üç senede, beş senede geri dönmeyi, bu şekilde kullanılmaya devam ederse, yani e, tabiri caizse bir okla vurulacak hedefe roket atılmaya devam edilirse E, şu anda çünkü öyle de bir yaklaşım var bir taraftan, yani her şeyi yapay zeka ile çözmek gibi.
Hmm. Hı Hı hı. Hı hı.
Bunun geri dönüşü hiçbir zaman o öngörülen zamanlar içerisinde olmayacak. Yani çok aşırı bir yatırım ihtiyacın ötesinde sadece yapay zeka, ne diyeyim tırnak içinde yapay zeka fetişizmi yüzünden de harcanıyor olabilir diye bir yaklaşım var.
Ya güzel kaynaklar. E, ya Çağdaş şöyle. E, bu roketi bence bizim araştırmada gösteriyor.
Heh.
Yani diyor ki bin üç yüz elli global şirketin C E O'suyla konuştuk. Yatırımların büyük kısmı yapay zekaya, bir ila iki yıl içerisinde geri dönecek bu paralar. E, bu fikir olmasa zaten bu roket ateşlenmezdi.
Evet, evet.
Yani senin söylediğinle, e, bizim araştırmanın bulgusu tamamen paralel. E, ama hani nasıl bir dönüş yapacak onu bize zaman gösterecek.
Evet, geri dönüşüyle ilgili zaman gösterecek.
Evet. Evet.
Aynen. Peki, e, sayılı zaman çok çabuk geçiyor. Biz Murat'la yemeklerde, özel sohbetlerde sık sık bir araya geliyoruz. Orada da çok hızlı geçiyor. Ama daha uzun zamanlarımız oluyor. Ee, burada şu noktada artık kapatmak durumundayım. Ee, gerçekten çok teşekkür ederim katıldığın için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.